Teşekkürler Rabbim. O istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Şüphesiz insan çok zalimdir, çok nankördür. İbrahim Suresi otuz dördüncü ayet. Görelim diye göz, işitip dinleyelim diye kulak, tutacak el, yürüyecek ayak, güzel kokuları koklamamız ve yemeklerin lezzetini tadabilmemiz için burun ve dil, doğruyu yanlıştan ayırabilelim diye akıl veren, can verendir Rabbimiz. Beslenmemiz için sebzeleri, meyveleri, hayvanları yaratan, çeşit çeşit nimetleri bize sunandır Rabbimiz. İçimiz yandığında kana kana içtiğimiz sular, canımız çektiğinde yemekten zevk aldığımız elmalar, armutlar, şeftaliler, kirazlar hep Rabbimizin hediyesidir. Allah'ın bize verdiği nimetleri saymakla bitiremeyiz. Hem biz Allah'ın nimetlerine teşekkür edersek, Allah da bize olan nimetlerini ve iyiliklerini arttırır. Allah'a ibadet etmeye bizim ihtiyacımız vardır. Allah'ın bize ve bizim ibadetlerimize ihtiyacı yoktur. Biz Allah'a her an muhtacız. Allah bize muhtaç değildir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ey insanlar! Sizler Allah'a muhtaçsınız. Allah size muhtaç değildir. Zengin ve övülmeye layık olan ancak O'dur. Fetih Suresi on beşinci ayet. Bizi yoktan yaratıp bize hayat veren, bütün evreni hizmetimize sunan, bizi üstün bir varlık yapan Yüce Allah'tır. Onun bize verdiklerini saymaya gücümüz yetmez. Anlatmaya kalksak sözcükler yetmez. Yazmaya çalışsak kağıtlar ve kalemler yetişmez. Bize verilen küçük bir hediye ve yapılan iyilik karşısında teşekkür etmiyor muyuz? O halde bizi yaratan, çevremizi güzelliklerle süsleyen, sayısız nimetler ve güzel duygular veren, kendisinden isteyebileceğimiz her şeyi bize sunan Rabbimize sonsuz teşekkür etmemiz gerekmez mi? Teşekkür ederiz Rabbimiz. Seni çok seviyoruz. Allah'ı arayan çocuk, Hazreti İbrahim.
Bir zamanlar Babil'de iyi huyu ve keskin zekasıyla herkesin dikkatini çeken İbrahim adında bir çocuk yaşarmış. Bu ülkenin insanları da putlara, aya, güneşe, yıldızlara, ateşe, suya ve daha başka varlıklara taparmış. Tapınaklarını bu sahte ilahların resim ve heykelleriyle doldurup onların önünde diz çökerek yalvarıp ibadet ederlermiş. Onlardan dileklerini gerçekleştirmelerini, kendilerini kötülüklerden korumalarını isterlermiş. İbrahim yakın çevresindeki insanların bu garip inançlarını hayret ve ibretle seyrediyor ve insanların niçin bu garip inançları beslediklerine bir türlü anlam veremiyormuş. Taş ve tahtaları oyarak putlar yapan tanınmış bir heykeltıraş olan İbrahim'in babası Azer de bu inançtaymış. İnsanların heykellerin önüne diz çöküp yalvardıklarını gören İbrahim, onların bu haline çok üzülürmüş. Bir süre önce sıradan birer ağaç veya taş parçası olan cisimler, bir ustanın elinde heykele dönüşünce nasıl olur da ilah olabilir? İnsanları nasıl korur, onların isteklerini nasıl gerçekleştirebilir diye hep sorarmış. Küçük yaşına rağmen putlara tapmayan ve insanları bundan vazgeçirmeye çalışan İbrahim, tapılacak bir ilahın bu putlardan başka bir şey olduğunu anlamış, gerçek ilahı ve gerçek yaratıcıyı buluncaya kadar aramaya karar vermiş. Alemlerin yaratıcısını bulmak ve yalnızca ona ibadet etmek isteyen İbrahim, böylece alemlerin Rabbi olan Allah'ı aramaya başlamış. Gece olduğunda Allah kimdir, onu nasıl ve nerede bulurum diye düşünmüş. İşte o sırada gökyüzünde parlayan bir yıldız dikkatini çekmiş. İşte bu benim Rabbim olabilir mi? Demiş. Yıldız semanın uzaklarında parlıyormuş. Fakat bir süre sonra kaybolup gitmiş. O zaman Hazreti İbrahim, hayır bu benim Rabbim olamaz. Ben batıp kaybolan bir şeyi ilah olarak kabul edip sevemem demiş. Ardından ayı bütün parlaklığı ve güzelliğiyle gördüğünde, bu daha büyük ve daha parlak, benim Rabbim bu olsa gerek demiş. Fakat ay da gün doğduğunda kaybolup gitmiş. Ay da, yıldız da onu yalnız bırakmışlar. Kendisini yalnız bırakan ve hiçbir yardımı olmayan şeyler onun Rabbi olamazdı elbette. Böylece kendisini bu yanlışlardan kurtardığı için Rabbine şükretmiş. İbrahim sabahleyin güneş doğarken, bu hepsinden daha büyük ve daha parlak. Hem ısıtıyor hem de ışığı her yana yayılıyor. İşte olsa olsa bu benim Rabbim olabilir demiş. Oysa güneş de çok geçmeden gecenin karanlığında kaybolup gitmiş.
İbrahim ne yıldız, ne ay, ne güneşin ilah olmadıklarını artık iyice anlamış. Yıldızı, ayı, güneşi, kendisini ve bütün insanları yaratan, gökleri ve yeri var eden, her şeye gücü yeten bir ve tek olan alemlerin Rabbi Allah'a iman ediyorum demiş. Etrafındakiler, İbrahim sen ne yapıyorsun? Böyle söylersen çarpılacaksın. İlahlarımız sana zarar verir. Onları kızdırırsın ve bu söylediklerine pişman olursun demiş. İbrahim de onlara şöyle cevap vermiş. Siz tüm evreni yaratan, güç ve kuvvet sahibi Yüce Allah'a inanmıyorsunuz. Üstelik hiçbir gücü olmayan, kimseye de ne bir faydası ne de bir zararı olabilecek varlıklara tapıyorsunuz. Bu yanlış inancınızdan dolayı hesaba çekileceğinizden korkmuyorsunuz. Ben mi sizin sahte tanrılarınızdan korkacağım? Gelin bu yanlış inancınızdan dönün. Yeryüzünü ve gökyüzünü yaratan Allah'a inanın. Ben batıl dinlerden uzaklaşarak yüzümü gökleri ve yeri yaratan Allah'a yönelttim. Ben ona asla ortak koşmam. En'am Suresi yetmiş dokuzuncu Ayet.